Muhterem Müslümanlar, hayırlı bir işin yolunda olmak, o da ayrı bir hayır sayılır. Hayra vesile hayırdır. Şer şer olduğu gibi şerre götüren yol da şerdir. Hayır yolunda atılan her adım tıpkı hayır gibi insanın defteri hasenatına hayrın kaydedilmesine vesile olur. Şer yolunda yürüme, şer yolunda olma, defteri seyyiatına kötülüklerin kaydolmasına vesile olur. Kendini hayra adamış, hayırlı işe vakfetmiş bir insan, onun için gün yirmi dört saat değildir. yirmi dört saatin yirmi dördü de onun defteri hasenatına hasenat olarak geçer. Zira yatarken, kalkarken, uyurken, uykusunun arasında, yerken, içerken ve gezerken, büyük bir davaya, büyük bir hakikata gönül vermiş, onu yapmak istemektedir. Hayatını bu düşüncelerle parçaladığı, bu düşüncelerle hayatını çeşitli bölümlere ayırdığı için Allah Celle Celaluhu hayatındaki muzlim noktaları, karanlık noktaları dahi onun niyet ve düşüncesiyle aydınlatır, onu apaydın bir hayata ulaştırır. Binaenaleyh Allah yolunda ve hayır yolunda olan insanın hayatında karanlık nokta yoktur. Gecesi gündüzü kadar aydındır onun. Hayatının her saniyesi seneler ibadet hükmüne geçmekte. Çünkü hayırlı bir yoldadır. Zira baki istikametinde sarf edilen zaman parçasının kısalığına, uzunluğuna bakılmaz, Allah'ın rızasına bakılır. Binaenaleyh onun yolunda bir saniye seneler hükmüne geçer. Bir anı seyyale binlerce sene yaşamaya müreccahtır. Ve bu hak yolunda olana müyesserdir. Onun için insanların en akıllısı müminler, Allah irfanıyla akıllarına ışık tuttuklarından en isabetli karar vereni olan müminler, hayatlarını ebedi hayata çevirme yolunu bulmuş ve bu sayede ölümsüzlükten kurtulmuşlardır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerin mürde gönüllerimizi ihya ederek bizi hayır yolunda kaim ve daim eylesin. Onun için Müslümanlığın çok iyi bilindiği devirlerde müminler bütün hayrın kapılarını araştırıyorlardı. Ben şu hayrı yaptım, şunu yaptım, ötesinde daha başka bir hayır var mı diyorlardı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'a hayır yollarının çoğaltılması istikametinde müracaat ediyorlardı. Namazı kılıyoruz, orucu tutuyoruz, zekatı veriyoruz. Cennete gidebilmemiz için başka ne hayır tavsiye edersin ya Resulallah diyorlardı.
Mevcuttan kaçmak onu terk etmek değil, mevcudun ötesinde. Bu ebediyet yolunda yolculuğumuzu kolaylaştırmak, birimizi bin yapmak için tavsiye nedir diyorlardı. Hep hayır istikametinde müracaat oluyor. Hep hayra gitmek için insanlar deftere yazılıyor. Talepler hep hayır Allah yolundan ve bütün hayatı tenvir etme istikametinde adeta yarışma vardı aralarında. Onun için o devirde genç, yaşlı, ihtiyar, kadın, erkek herkesi hayır istikametinde kendilerini dur edecek her şeye karşı ciddi bir küskünlük içinde görüyoruz. Misallerini arz edeyim size. Nesibetül Maziniye büyük kadını bilmeyen yoktur. Ve ben belki onu size elli defa intikal ettirdim. Tatlı, değişik tablolar içinde size belki elli defa intikal ettirdim. Bu kadın hayatı mücadeleyle geçmiş bir kadındır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye teşrif edince çocuklarıyla, efendisiyle ve kendiyle Efendimizin emrine girmiş, hizmeti yüklenmiş yüce bir kadındır. Bedir'e iştirak etmek ister, Uhud'a iştirak etmek ister. Uhud'da yaralılara sargı sarma vazifesini yüklenmiştir. Hayatı boyunca Efendimizle beraber bütün mücadelelere ve kavgalara karışmak ister. Hayatında en acı nokta şudur. Tesettür ayeti nazil olunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık erkeklerle beraber cihada çıkamayacağını kendisine duyurunca kadın şimşekle vurulmuş gibi oldu, sarsıldı. Kendi kendine mırıldanıyordum. Sen Allah yolunda cihada çıkarsın, ben burada nasıl dururum ya Resulallah diyordum. Zira bir hayır yolundan alıkonduğu kanaatine varmıştım. Kadını böyleydim. İbn Ömer diyor ki Bedir'e çıkıldığı zaman ben boyumu yüksek tutamamıştım. on bir on iki yaşında veya on üç yaşındaydım. Parmağıyla işaret etti bana, sen geriye git dedim. O gece geldim evde yatağa girdim. Allah'a yemin ederim ki hayatımda ondan daha ıstıraplı bir gece geçirmedim. Zira Bedir'e gidenler arasına karışı karışamadım. Umeyr İbni Ebi Vakkas, Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın küçük kardeşi. Sa'd küçük kardeşini anlatırken o benden talihliydi der. Zira benimle beraber Müslüman oldu bir parmak çocuk. Zira Bedir'de de on iki on üç yaşındayken bulundu. Ve Bedir'in sinesinde Bedir şühedasına Fatiha okuyanların Fatihasına göğsünü gerip orada çocuk haliyle bugün yatmaktadır. O gün eve girdi, beline kılıcını kuşandırdım. Parmaklarının ucuna dikildi, büyük göründü. Resul-i Ekrem ona sen katılabilirsin deyince dünyalar kendisine bağışlanmış gibi seviniyordum. Zira cihada iştirak imkanı doğuyordum. Zira bir hayır kapısı kendisi için açılıyordu. Şehit olma imkanı doğuyordu kendisi için.
Ebu Süfyan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme Mekke fethine kadar düşmanlık yapmıştı. Sehl İbni Emir'le beraber, Safvan'la beraber her menzilde, her köşe başında, her zikzakta Müslümanlığın ve Müslümanlığın mübelliği Resulullah'ın karşısına çıkmıştı sallallahu aleyhi ve sellem. Devri Risalet Penahi'de bir müddet yaşadıktan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Raşid halifeler devrini idrak ettiler. Hazreti Ebu Bekir devrinde sağda solda vazife yaptılar. Ve bir gün Hazreti Ömer'in kapısının önünde bulunuyorlar. Hazreti Ömer bu eşraf ve senadit kapının önünde beklemesine rağmen Bilal'i çağırıyor içeriye, Habbab'ı çağırıyor, Selman-ı Farisi'yi çağırıyor. Aralarında güftügü başladı. İşlerinde İbni Hişam da vardı. O Yermük'ün kahramanı İbni Hişam da vardı. Aralarında konuşuyorlardı. Biz burada kapının önünde duruyoruz, o ise dün kapılarımızda çalıştırdığımız hizmetçilerimizi ve kölelerimizi çağırıyor. Sehil çok akıllı bir insandı. Onlara dedi ki siz Resulullah'ı terk ettiğiniz zaman onlar etrafını aldılar. Siz mal yığmaya çalıştığınız zaman onlar servetlerini sarf ettiler. Siz yumuşak döşeklerde hayatın tadını çıkardığınız zaman onlar Mekke'yi terk edip Medine'ye gittiler. Aile efrattan mahrum kaldılar. Bu işin bir tek yolu vardır bana göre. Gidip Allah yolunda savaşmak ve onların durumunu ihraz etmek olacaktır. O hızla giderler. Ebu Süfyan cephede gözüne saplanan bir okla gözünü kaybedince, neye yararsın ki yetmiş sene sahibini görmedin diyecek kadar işin içindedir. İbn-i Hişam'a gelince Yermuk'ta onu sancağın dibinde görüyoruz. Kıyasıya İslam ordusu küffarla beş altı bin kişilik veya on bin kişilik bir ordu yüz binin üstündeki bir orduyla savaşırken Resul-i Ekrem'in adını taşıyan bayrağın dibinde görüyoruz. İkrime ile beraber Ebu Cehil'in oğluyla beraber sancağı sıkı tutmuşlar. Gelip gelip çığlar gibi dalgalanıp onlara çarpan Bizans ordusu karşısında İbni Hişam şöyle sesleniyor. Ey Bedir'de Resul-i Ekrem'in önünde savaşanlar, Uhud'da kıyasıya mücadele edenler, Hüdeybiye'de elini sıkanlar, kendisi yoktu bunların içinde. Gelin bugün el ele tutalım ve söz verelim, şu yüce bayrağı düşürmeyelim yere. O bayrak düşmedi. El değiştirdi düşmedim. Eller kesilince bacaklara kaldı yine düşmedim. Bacaklarda kopulunca üzerine abanıldı onu yine düşürmediler yere. Bir gün düşman bir adım ileriye atabildiyse, kütükte doğranmış et haline gelmiş, İbni Hişam'ın cesedine basarak ancak geçebilmişti. Cihat bu derece kendileri için dert olmuştum. Mücadelenin yolu ve aşkı onların içinden büyük ümniyen büyük ideal idim. Allah yolunda mücadele ve mücadele etme aşkı uyarılmıştı işlerinden.
Seyyidina Hazreti Ebu Bekir hutbe irade ediyor Cuma'dan. Daha evvel kendisine müracaat etmiş. Ya Ebu Bekir, beni zorlama Medine'de durmaya, bana giren geliyor. Resul-i Ekrem'den sonra kimseye ezan okumak istemem ben. Ben de sensiz duramam, bir miktar benim zamanımda dur da ömrümün fazla olacağını tahmin etmiyorum. Sonra nereye gidersen git. Fakat Bilal'in içi yanıyor. Resul-i Ekrem hayattayken hep cihada gidiyordum. Kılıç kullanıyordu, savaş yapıyordum. Hakkı anlatıyordu, afak alemde bayrak taşıyordum. O gün ise Medine'ye kapanmış çocuklar gibi müezzinlik yapma mahkum edilmek isteniyordum. Camide halk Hazreti Ebu Bekir'i dinlediği zaman orada bir kere daha hatırlatacaktı. Ya Ebu Bekir, a'takteni li nefsikem. Beni nefsin için mi hürriyete kavuşturdun? Emlillah yoksa Allah için mi? Vallahi ma ataktuke illa lillah. Ben seni Allah için hürriyete kavuşturdum. Öyleyse fekalli bırak beni Allah aşkına. Ben cihad etmek istiyorum. Ve Şam önlerine gider. Savaşır, orada ölür. Bir meçhul mezar içine gömülür. İçinde cihad aşkı uyanmıştır. Ebu Hayseme evine gider Efendimiz Tebuk'e çıkarken. Bahçesinden içeriye girdiği zaman, bahçesindeki taravet ve güzellik insanın beynini bulandıracak mahiyettedir. İki tane zevcesi orada oturması kalması için kendisine yer hazırlamışlardır. Kendisine gel diye hususi mahiyette bir teklif yapılmamıştır. Soğuk sular ve tatlı meyveler, ailelerinin yanında ve çocuklarının yanında bir hayat kendisine çok cazip görünmektedir. Daha başını bahçeden içeriye sokar sokmaz aklına hemen şu gelir. Resul-i Ekrem orada güneşin altında ve seferde, yolculukta, muharebe yolunda. Ebu Hayseme sen ise evinde, bahçende, bağında, yemeğin başında ve ailen yanında yaraşır mı bu sana? Aileleri yalvarırlar içeriye gel, hayır. Resul-i Ekrem orada, ben burada olmaz bu iş. Ve semerini sırtına alır. Atıyla koşturur, at yorulunca semerini sırtına alır. Yükünü sırtına alır. Ta ötelerde, on gün ötede Tebuk suyunun başında. Resul-i Ekrem otururken aynı zamanda kendisiyle beraber Rüheyb İbni Amr de vardır. Sen geride kal, ben günah işledim. Resul-i Ekrem'den geriye kaldım, benimle gelme. Bir bakayım bana ne diyecek. Efendimizin etrafındaki halk Medine'den kopan bir tozun meydana geldiğini görürler. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kun Eba Haysemem, İnşallah Ebu Hayseme olursun sen der. Zira cihattan geriye kalma çok fena bir şeydir. Ciddi bir günahtır, ciddi bir cürümdür. Ebu Hayseme'nin günah işlemesini istememektedir. Sen Ebu Hayseme ol. Der ki kendisi Resul-i Ekrem'in yanına gittim. Beni tebrik ettiler, tebcil ettiler. Lakat kittu, kittu ehlik ya Resulallah.
Neredeyse helak olacaktım ya Resulallah dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dua buyurdular, teselli ettiler, tesliyede bulundular. Aziz Müslüman, kadınından erkeğine kadar, gencinden çocuğundan yaşlısına kadar, ruhlarında mücadele ve mücadele ruhu uyarılan bir cemaat, hayatın en tatlı anlarını Allah yolunda verdiği kavgalar içindeki anları sayıyor. Allah'ı anlattım, yüce bir dava uğrunda tutup gittiği yol sayıyor. O yolda katlandığı meşakkatler sayıyor. Yaşadığı hayatı döşeğinde geçirdiği hayat saymıyor. Önüne kalkıp inen sofraların başında geçirdiği hayat hayat saymıyor. Yumuşak hayat içinde yaşadığı hayatı hayat saymıyor. Hayatı mehalik içinde, mihnet ve meşakkat içinde hayat kabul ediyor. Ona hayat diyor, öbürüne hayattan daha ziyade ölüme yakın bir derbederlik ve bir perişaniyet kabul ediyor. Sahabi devrinden, belki o devrin insanlarının idrak ettiği felaketlerden, helaketlerden, daha büyük binlerce felaket ve helakete maruz kalmış yirminci asrın mümini insanı, aynı anlayış içinde, aynı hava içinden, kendi davasına bu denli şuurlu sahip çıkarsam, Allah'ın tevfik ve inayetiyle orada yükselen ve kalkan dava, bayraklaşan dava yirminci asırda da yirminci asrın insanının omuzlarında bayraklaşacaktır. Herkes bu mevzuda seferber olacak. Rabbin kendisine ihsan ettiği imkanları değerlendirecek ve katiyen bilecek ki, burada kendisine düşmüş bir imkanı değerlendirmediği takdirde yakasını Allah'ın elinden kurtaramayacak, perişan olacaktır. Mektepteki hoca durumunu değerlendirecek. İçine girdiği mektebe kendi mektebi nazarıyla bakacak. on on iki asırlık, on üç asırlık bu memleketin havasını, bu memleketin çocuğunun ruhuna işlemeye çalışacak. Maziyle münasebetini temine çalışacak. Köksüzlüğe saplanmasının önüne geçecek. O mektep benimdir diye sahip çıkacak. Sahip çıkmadığı mektebin hesabının altından kalkamayacaktır. Bir başkası başka yerden, başkalarına bir şey anlatma imkanına sahip ise şayet, dini imanı uğruna ve milleti milletinin ruhu uğruna bir şey yapma imkanına sahipse şayet, bu imkanı değerlendirmediği takdirde hem vallah hem billah Allah huzurunda kurtulamayacaktır. İmamdır, vaizdir, müftidir, diyanet işleri reisidir. Ellerinde Allah'ın bahşettiği geniş imkanlar vardır. Ve bu imkanlar gönülleri mürde bir milletin dini hayatının ve İslami hayatının ihyası uğrunda sarf edilmiyorsa, bunlar yakalarını Allah'ın elinden kurtaramayacaklardır.
Hepiniz derecenize göre raisiniz. Bir vazifeyle mükellefsiniz. Birer mesuliyetiniz vardır. Ve bu mesuliyeti yaptığınız zaman inşallah dünya ve ahiretinizi mesut kılacaksınız. Allah dünya ve ahiretinizi mesut kılsın. Sizi aziz ve payidar eylesin. Yüce bir dava ile, yüce bir vazife ile Allah sizi muvazzaf kılmış. Vazifeli bulunuyorsunuz şu anda. Bu vazifeyi eda ettiğiniz zaman kulluğun hakkını vereceksiniz. Allah'ın size olan ihsanının, ikramının şükrünü eda etmiş olacaksınız. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'n nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.